Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar yeni karakter yapacağım. Evet arkadaşlar, şimdi az önce birkaç saat önce falan bir dizi çekmiştim zaten. Şimdi bir tane daha çek. Ulan anlamadım. Şimdi bu eski karakterlerimi sıfırlayacağım arkadaşlar. Ve yeni karakterler yapacağım. İlk önce İrem'den başlayacağız. İremciğim seni yapacağım. Şimdi dur. Evet İremcik şöyle ten renginde olacak. Saç. Bu nasıl bir saç? İğrenç. Bu ne? Hayır, hayır, hayır. Saç olsa. Bu saç güzelmiş. Hangisi olsa? Çok güzel saçlar var arkadaşlar. Seçemiyorum. Bilemedim ki hangisi olsa, bu mu? Bu olsun. Çok güzel. Kahverengi yapsam. Şöyle. Nasıl olsa? Yok ya, bunu güzel değil. Ne biçim şey oldu? Heh. Güzel oldu. Şimdi gözlere geçeceğiz. Gözlerden hangisi olsa? Bu çok güzel. Bu olsun. Burun, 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 burun. Burun nasıl olsa? Burun. Aslında bakar mısınız arkadaşlar? Bu güzel. Güzel güzel. Şöyle yok, bu ten rengine uymuyor. Bu yok. Kaş seçeceğiz bir tane. Kaşları da göremiyorum ki. Nereden? Kahverengi yapacağız. Az, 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 az. Bu yok. Bu yok. Bu da olmaz. Bu da olmaz. Olmaz, olmaz. Bu güzel aslında ama yok, yok, yok.
Şu. Bu olsa. Bu güzel. Güzelmiş. Şimdi bir tane kıyafet seçeceğiz ama kıyafetlerden hangisini seçeceğiz? Çok güzel kıyafetler var. Mesela bu güzelmiş. Bu da güzel. Bu da güzel. Bu da güzel. Hepsi güzel. Yani bu yok, güzel değil bu. Bu güzel ama şey yani pek beğenmedim. Bu yok. Bu olabilir yani. Bunu da şöyle koyacağım. Bunlar falan. Bunlar da güzel ama yani. Olsa çok çeşit var. Karar veremiyorum. Diğerlerine bakalım. Bu olabilir. Yok, bu da değil. Bu güzelmiş. Bunu beğendim. Bunu kafaya soktum bir kere. Bakıyorum şu anda. Güzel bir şeyler arıyorum. Bu hiç güzel değil. Bunun üstü daha iyi. Lan. Diğerlerine şunlara bakalım. Arkadaşlar o kadar çok çeşit var ki içlerinden bir tanesini bile seçemiyorum yani. Bu elbiselerden zaten bunlar çok güzel. Şu elbiseleri ben fazla bakmadım. Bir göz gezdireyim.
Şu asla güzel değil. Bunu kafadan tamamen eledim. Şu anda bakıyorum bir şeylere. Ama şu anda güzel, çok güzel bir şey bulamadım. Arkadaşlar iki tane bir elbise var. Şu, ay üç tane bir elbise var. Beğendiklerimi ben size göstereyim. Bu, bu. Ondan sonra bu, bu. Sizce hangisi daha güzel? Bence içlerinden en güzeli bu arkadaşlar. Bence ben bunu çok beğendim. Bence de en güzeli bu. Ben de bunu aldım. Şimdi şapkalardan hangilerini 2 saat şapka gezeceğiz. Şapka, şapka, şapka. Bunlardan bazıları. Şapka. Şapka, şapka. Onlardan bak şöyle bir şeylerden bir tanesinden alacağım. Bu, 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 bu. Bence bu ya. Bu en güzel. Bu gözlüklere hiç bakmadım ben. Şu gözlüklere bakacağım. Şu gözlükler güzel mesela. Bunlar. Bu sizce nasıl bence? Ya. Bunlara falan bakıyorum ama öylesine bakıyorum sadece. Şunlar nasıl? İğrenç.
Ay. Ne ya bunlar? Lan! Kaşlar böyle miydi? Ben kaşları değiştireyim dur. Bu. Bakalım. Güzel. Güzel. Kaş güzel. Evet. Arkadaşlar. Ana karakterimiz bu olacak bundan sonra. Bu arada arkadaşlar bu karakter Queen'e çok benzedi. Ben size söyleyeyim. Şimdi biricik oğlumu yapacağım. Ten rengimiz yine aynı olacak. Çünkü bizim ailemiz ten renk olur. Açık ten renkli. Ay. Hangisini seçeceğiz? Hangisi? Bunlar da çok güzeller var. O yüzden what? Bu güzel. Bu mük. Böyle daha iyi. Burun, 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 burun. Burun bu. Ve yine ten rengimizle aynı. Güzel bir ten rengi. Güzel. Çok zor bir şey istemiyorum. Güzel bir ten rengi istiyorum. Çok zor değil. Herkes bulabilir. Ah, bu güzel. Bence yani. Oh. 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 Ağız, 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 ağız. Mını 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 mını. Bu mu?
Çocuk kıyafetlerinden Acaba hangisi olsa? Bence bu. Evet. Bir şeyler. Gözlük olsa. Evet. Çocuğumuz da bitmiş durumda. Şimdi babaya geçeceğiz. Babaya. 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 Baba da yine aynı ten renkli. Babayı buradan bir seç bakalım. Buradaki saçlar apaç saçlarına benzediği için buradan bakacağız. Baba saçını, aa, bu güzel. Evet. Böyle çok güzel. Şimdi gözlere geçelim. Gözlerden bunlar harika duruyor. Yerimde bile duramıyorum. Böyle. Burun ise böyle. Yine aynı renkli. Evet, ağzımız. Ağzımız, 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 ağzımız. Ağzımız en önemli şeyimiz. Evet, böyle.
Evet arkadaşlar, şimdi buraya bakacağız. Tabii ki burada güzel bir şeyler varsa. Hem bu. Evet, babamız. Şimdi içimden nedense bir tane daha karakter yapmam söyleniyor. Yok lan. Evet. Şimdi ailemizle birlikte karşılaşacağız. Çok merak ediyorum. Açıl açıl. Açıl susam. Açıl. Açıl susam. Ay. Ailemiz. Mis. Bizim ailemiz. Lan niye oğul gelmedi? Ne? Oğlumuz gelmedi. What? Bir daha girelim. Bir daha girelim. Oğlumuz niye gelmedi? Bir daha çıkalım. Oğlumuz gelmedi. Açıl susam. Açıl. Açıl susam. Açıl. Açıldı. Ama yine gelmedi oğlumuz. Yine ve yine.
Bir daha deniyoruz. Allah'ım yine gelmedi. Yine gelmedi. Deli olacağım. Deli olacağım. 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 Gerçekten deli olmak üzereyim. Dur, bırak. Şöyle bir şey deneyeceğim. Para, para, para. Biri, biri, biri. Şimdi şöyle yapalım. Arkadaşlar gelmiyor. Gelmiyor. Yani gelmiyor. Gelemiyor. O zaman artık yapacak bir şey yok. Ne yapacağız biliyor musunuz? Ne yapacağız biliyor musunuz? Karakteri sıfırlayıp yeniden yapacağız. Ve bu yumurtayı yemeye çalışacağım ama yiyemiyorum. Neden? Bu yumurta yenmeli ama. Neyse. Öyle yapacağız. <coughs> Şimdi dediğimiz gibi yapacağız. Karakteri sıfırlayacağız ve yeniden yapacağız. Ten rengimiz yine aynı. Bu sefer saçımız şöyle olsun. Saç rengi değişmesin. Böyle. Yani ağız ise böyle. Kıyafet neydi şu? Bu olacak. Evet, bu olacak. Ondan sonra bitti. Yeniden çıkalım bakalım. Gelecek Mı? İnşallah gelir. Bu sefer olur. Olsun da. Oldu. Şükür. Allah'ım sen şükürler olsun. Şükürler olsun. Çocuğum anne. Evet arkadaşlar. Şimdi gideceğiz ve herkesin bir fotosunu çekeceğiz. Herkes gelsin, gelsin, gelsin. Evet arkadaşlar, herkes burada, o zaman fotoğraf çekelim. Şimdi ben ilk önce oğlumla çıkaracağım. Hadi çeksin biri. Çektik. Ah, çok güzel. Şimdi bunu şuraya atalım. Ondan sonra oğlum sen tek çekil. Evet. Arka planı da değiştirelim. Şimdi ben arka planı değiştir, değiştir, değiştir. Bu. Tamam. Şimdi sen geç. Arka planı değiştirelim. Yok. Değiştir. Heh, bu. Ben de onunla şey yapacağım. Geç. Şimdi ben. Ben kardeşimle. Arka plan değiştir. Değiştir. Durdur. Yok ya. Bu. Tek çekineyim de. Şimdi ben. <laughs> Ben de çekileyim. Aa, ben çıktım, olmaz. Tamam, herkes fotoğrafını alsın. Ah, çok güzelim. Aa, çok güzel görünüyoruz. Güzelmiş.
Allah bil. Herkes kendi fotoğrafını da aldı. O zaman durun durun durun. Herkes kendi fotoğrafını bir köşeye koysun ilk önce. Herkes kendi fotoğrafının yanına geçsin. Dur ben şöyle yapayım. Geçtim. Herkes kendi fotoğrafını bir yere koyup yanına geçsin. Şöyle Mert birazcık şey yap. Ay benim canım. Peki. Evet arkadaşlar, bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Hoşçakalın.